Parçamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptık? Şunu oluşturduk ve deliklerimizi oluşturmuştuk. Hatta parçamızı şöyle görelim. Sıra geldi şu federleri oluşturmaya. Federler için şuraya U C S tanımlayabiliriz şu yüzeye. Üçgenimizi burada çizip içeri doğru taşırız. Ondan sonra aynısını bu tarafa kopyalarız. Hemen geliyoruz. Nedir? Tamamen taşırken bakalım otuz yedi milimetreymiş. Hemen geliyoruz parçamıza. Parçamızı şöyle çevirelim. Ve U C S tanımlamasına geçelim. U C S Enter dedik. Nereden nereye? Şuradan tıklıyoruz. X böyle olsun, Y de şöyle olsun dedik. Tanımladık. Hemen doğru tanımladık mı ona bakalım. Evet, tanımlamışız. Çok güzel. Polyline ile çizebiliriz bu çizgiyi. Şimdi bütüne tamamlayacağız. Şuradan geçecek, şuradan geçecek, şuradan ve şuradan. Şimdi bu ikisini aynı alabiliriz veya ko- kopyalayabiliriz öncelikli olarak. Pardon, taşıyabiliriz. Bunu taşımak istiyorum dedim. Bunu seçtim. Enter. İçeri doğru ne kadar? otuz yedi milimetre içeri dedik. Buraya kadar tamam. Hemen hatta şu yüzeyden bakabiliriz çok rahat bir şekilde. Ve bunu aynalı, aynalayalım. Mirror diyoruz. Bu çizgiyi seçiyoruz. Şunu aynala dedik. Yani enter dedik. Aynalama ekseni enter dediğimizde bunu karşıya aynaladığımızı görüyorsunuz. Tabii ki katı olarak da aynı, aynalayabilirdik. Hiç fark etmez. Extrude diyelim. Çünkü polyline yaptık zaten. Seçtik çizgimizi, enter dedik. Dışarı doğru altı. Bu da tamam. Tekrar enter. Bunu seçtik. İçeri doğru altı dedik. Buraya kadar tamam. U C S enter enter dediğimizde göreceksiniz parçamızın